Hadi çıkalım o zaman.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi.
İyi, hadi.
Takip edin beni.
beş binlik araba arayan arkadaş kim?
Benim.
Apple işine bağlanmayacağız mı Apple işine?
Ben senin arabayı...
Bağlanacağız.
Tabii.
Yine bir geçelim.
Ne fark ediyor? Fark ediyor mu? Etmez.
Bir geçelim şeye de.
Curtis şu bizim yer mi?
Evet evet.
Bu N S X'ler full mü?
Şimdi onun onun ona göre ona ona göre düzen ona göre düzen yapacağım. Dur. Düzen yapacağım ona göre.
Benimki boş bak.
Tamam şimdi boş arabalar. Evo dolu mu?
Dolu.
Full. Full.
Okey tamam. Ee, Kuzey senin araban?
Kanka yarım yamalak transmission falan bu.
Tamam. R X yedi birinci başlıyor. Boş e, N S X onun yanında başlıyor. Pardon. R X yedi birinci başlıyor. Chivas onun yanında başlıyor. E, onun arkasında boş N S X ee, ve Evo geliyor. Arkada da iki tane full N S X gelecek.
Bu araç Açalım mı?
Biraz daha geri çıkın.
Nasıl yapalım?
Evet evet aranızı açın. Araçlarınızın pembe stok neonlarını yakabilirsiniz istiyorsanız. Çünkü biraz karanlık yerlerden geçeceğiz. Rotalarda çok fazla ara sokak var. Buna dikkat edin. Aranızı açın. Ee, Kuzey biraz daha diğer tarafa doğru yapışsana. Çünkü dönüşler sıkıntı olacak. Bak ikinci tayfa benim benim olduğum yere doğru dizilsin. Boşluklu bir şekilde. Evo benim önüme geç.
Gel, gel, Doğru gel, şu kareleri Aha. kullanalım bak. Ka şerit var ya yolda, onları kullanalım.
Yok yok şerit değil, bayrak atacak, bayrak atacak şimdi. Aplikasyona gelin. Almadan gelme. Eyvallah. Gönderdim. Katılın oradan. Biraz geri çıkın. Çık çık bayram, bayram biraz gerisine doğru çık. Ön taraftaki araçlar. Okey. Herkes katıldı mı?
Katıldım.
Eza yapabildi mi?
Eza hizala. otuz saniye açtım mı? Açmışım. Abi buradan dönüyorduk ama siz bilirsiniz.
Güzel, güzel.
Oğlum galerinin arkasından, galerinin arkasından geçtiniz. Galerinin arkasından geçmeniz lazım. <laughs> Abi şeyleri takip edin.
O üzerime koşan N S X kim amına koyayım?
Amına koyayım, ne oluyor ne oluyor?
Amına koyayım.
Al.
Curtis rotayı değiştirmişsin.
İki- İkinci evet biraz değiştirdim.
Bu böyle değil ya.
Alışmışsınız çünkü diğerine.
Ben de market soygunu rotası gibi gidiyor.
Lan arabam çok hazır almadı.
Beyler Burak katıldı. <laughs> Bize saplıyor. Andre sen misin o şeydeki?
Kanka.
Şey, e...
Şarkıyı değiştirmem lazım ya. Şarkı şu an beni yarışıyormuş gibi hissettirmiyor. Ne yapıyorum oğlum ben? Ben şu an yarışıyor gibi hissetmiyorum bu şarkıdan dolayı.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, devam.
Benlik bir şey var mı?
Yok.
Sorun yok. Ee, ben iyiyim. Sadece duvarda asılı kaldım. Siz bitirince beni alırsınız geri.
Nasıl yani?
Kaçırdım, buradan dönecektin. <laughs> Oğlum işten gidecektin.
Yo.
Dışarıdan da alınabiliyor muymuş?
Evet.
Geniş yapmışım demek. Ah, uçuyorum.
Kuzey buradan.
Çarpmalı. otuz saniyeye geçtikten sonra çarpıyorsun. <laughs> Evo'ya bak, kutu olmuş ama.
Oğlum yanlış gittim lan.
Burada kaz günü karıyor canım eline kadar. Kendi fake'imi yedim.
<laughs> Beni fakeledin amına koyayım ya.
Kendi yarışımda kendi fake'imi yedim. Alışırsın alışırsın.
Evet.
Ah kuzgun ah.
Ne oldu?
Aracın lambası yanıyor.
Curtis yaptığın yapacağın rotanın anasını evveliyatını sikeyim kanka. Açılan kapı falan bekliyorum amına.
<laughs> Artı bir artı bir.
Ya dayı sonra gelip beni alsanıza yarış bitince ne olur.
Tamam. Sen nerede kaldın?
Kontrol noktası on bir yazıyor telefonumda. <laughs>
<laughs> Şey, iyi lan ona kadar yetişmişsin.
Ya reis arabanın halini görsen çığlık atarsın ama.
Oğlum Curtis'lerden ses yok. Curtis.
Efendim biz yarışıyoruz kanka.
Ha okey.
Ya bak geldiniz bak bak bak.
Neredesin? Konum at alayım sana.
Geçeceksiniz zaten.
Burada bir tane devrilmiş N S X var ama.
Devrilmiş mi? <laughs>
Abi çok eğleniyorum. Tatilde. Özür dilerim. Masakro.
Benim bekliyor. <laughs> Beni bekliyor.
Kolay gelsin. Dikkat edin.
Oh. Çok garip lan, hiçbir devreye denk gelmedik. Genç kalırım. Tabii şimdi gideceğim tekrar havaları.
Curtis, tanıdık çekici var mı? Ee, dört araç kanka.
Hop çarpmadım.
Kanka bitiremediniz mi?
Yani dört prenses bir köşede bekliyoruz şu an.
<laughs> Neredesiniz? Neredesiniz? Bana konum atsana.
Atıyorum, atıyorum.
Bitirdik bitirdik şey.